Hazırlandım.
Çok zormuş ya. Gerçekten bayağı zormuş. Niye böyle oldu?
Ekip içindeki iletişim ve destek seni nasıl etkiledi?
Ne konuşacağım, nasıl yapacağım, iletişimi nasıl kuracağım diye kafamda çok fazla soru vardı bir anda grup kurulunca. Sonrasında mentörlerle birlikte ilk, ilk başlangıç toplantısı oldu ve orada gerçekten herkes samimice kendisini anlattı. Orada zaten bir anda fark ettim. Yani burada ben istediğimi söyleyebilirim, istediğimi düşünebilirim. Çünkü herkes aslında benim gibi diye düşündüm, fark ettim. Proje içinde yaparken süreçte de kafamda bir sorun oluyor. Kalkıp gruba yazmama gerek yok. Özelden arkadaşlarıma yazabiliyorum, yeni tanıştığım insanlara yazabiliyorum ve herkes oldukça samimi bir şekildeydi. Mentörlerin desteğiyle birlikte çok güzel bir ortam vardı.
Zaten yazılım geliştirme alanındaydım. Bu program sayesinde işin mutfağındaki süreçleri de görmüş oldum. Aynı hedefte tekrar devam etmek istiyorum.
Bu program sonrası kariyer hedeflerinde değişiklik oldu mu?
Aslında tam olarak e, kariyer hedefimi değiştirdim diyemem ama e, kariyer hedeflerimi netleştirdim diyebilirim. Ben endüstri mühendisi olarak iş analizi üzerine çalışmayı istiyordum. E, yazılım projelerinde, yazılım ürünlerinde çalışmayı düşünüyordum. Hatta ikinci önceliğim olarak bir finansal şirkette, finans sektöründe de çalışmak istiyordum. İnfina bu anlamda bana güzel bir fırsat oldu ve kariyerimde doğru bir plan çizdiğimi fark ettim. Benim için çok güzel, beni geliştiren bir altı hafta oldu diyebilirim.
Staj boyunca en çok keyif aldığın görev veya an hangisiydi?
Benim en keyif aldığım an aslında biz sürekli Ar-Ge içerisinde daily toplantılar yapıyorduk haftanın üç günü. Pazartesi, çarşamba, cuma. Sabahları yarım saatlik bir toplantı oluyordu ve bu daha önceden araştırma yapıp bunları sunmak, anlatmak, değerlendirme almak gibi şeyler, feedback almak çok güzel bir şeydi. Araştırma tarafında bence gayet iyi bir şekilde de kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. İnfina Akademi bu anlamda bana çok şey kattı. O yüzden çok mutluyum.
Stajım boyunca çok verimli ve gerçekten keyif alarak geçti altı hafta. Ama son üç haftamda e, sabah akşam çalıştık ve çok yoğun bir süreçti. E, tek bir andan değil de tüm bu süreci unutamazdım.
Ekip içindeki iletişim ve destek seni nasıl etkiledi?
Aa, çok güzel etkiledi. Kesinlikle. Ekibimden aşırı derecede memnundum. Çok çalışkan insanlarla beraber bir iş yapmak benim için mükemmel bir şeydi. Beni de birazcık hızlandırdı. Biraz sıkışmış hissetsem de çok keyifli ve geliştirici bir süreçti.
Programa başlamadan önce beklentilerin nelerdi ve akademi bunları ne ölçüde karşıladı?
Programa başlamadan önce elli beş tane stajyer olduğumuz için açıkçası çok bir beklentim yoktu. Ancak e, ilk üç haftadan sonraki proje döneminde bana çok fazla şey kattığı için beklentilerimi fazlasıyla karşıladı. Buraya geldiğimde ben aslında birazcık kendimi keşfetmiş oldum. Eskiden sadece sayılarla uğraşırdım. Her şey benim için birler ve sıfırlardan oluşurdu. Bu proje dönemi ve eğitim sürecinde Her şeyin birler ve sıfırlar olmadığını öğrendim ve bu bana çok güzel bir keşif olanağı sağladı.
Bana çok şey kattı. Öncelikle bunu söylemek isterim. Takım çalışmasının önemini, e, ekip arkadaşlarına çalışmanın önemini keşfettim İnfina sayesinde ve daha önce tecrübe etmediğim bir alanı aslında tecrübe etmiş oldum. O yüzden bana gerçekten çok şey kattığını söyleyebilirim.
Kendi alanımla ilgili yazılım tarafındaki stajyerlere eğitim süreci boyunca üç haftalık projeye geçmeden önceki süreçte olabildiğince tekrar yapmalarını, aldıkları eğitimlerle ilgili kodsal pratikler yapabilirler. Buna ek olarak bu süreçte finansal uygulamalara göz atıp demo şeklinde bir finansal uygulama yaparlarsa proje öncesine olabildiğince hazır olacaklardır. Böyle bir tavsiye verebilirim.
Ekip içerisindeki iletişim seni nasıl etkiledi?
Ekipteki iyi iletişim benim de daha rahat kendimi ifade edebilmemi ve soruları çekinmeden sorabilmemi sağladı.
Gelecek stajyerlere en büyük tavsiyem sürekli soru sormaları olacaktır. Çünkü burada herkes sizin için bir şeyler vermek için e, burada. Soru sorun, hiç çekinmeyin. Çünkü burada önemsendiğinizi iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Gerçekten İnfina ailesi sizin için burada olacak.